Bugün haklı olma fikrinden bahsediyoruz. Öğrendiğiniz ruh derslerinden anladığınız ne olursa olsun bu gerçeklik sadece sizin için geçerlidir. Diğer ruhların başka dersleri vardır. En yakın olduğunuz kişiler bile haklı olduğunuzu bildiğiniz zaman sizinle tam olarak aynı ruh derslerini deneyimlemeyeceklerdir. Unutmayın, bu sizin gerçeğinizdir. Diğerlerinin kendi yolları vardır. Evrenden nasıl bilgi alacağınıza dair gerçekten iyi bir anlayışa sahipsiniz. Yani biri gerçekliğinize geldiğinde ister onunla ilk kez tanışıyor olun, ister onu çok uzun zamandır tanıyor olun, bir tür psişik olarak tüm resmi algılama yeteneğine sahip olabilirsiniz. Ancak size özellikle sormadıkları sürece gerçeğinizi başka bir kişiye sunmanıza gerek yoktur. Bunun nedeni hepimizin farklı bilinç seviyelerinde çalışmamızdır. Hepimiz farklı geçmişlerden geliyoruz. Farklı deneyimlerimiz var. Farklı inanç sistemlerimiz var. Peki sizin için doğru olan nedir? Benim için doğru olan, başkası için doğru olan nedir? Gerçek ve doğru herkes için farklıdır. Yani her bireyin sürecine gerçekten saygı duymak, hepimizin kendi gerçeklerimize sahip olabileceğimizi kabul etmek gerekmektedir. Bu gerçekten yararlıdır. Özellikle de haklı olduğumuzu düşündüğümüzde. Biriyle karşılaşırız ve yaşadığı deneyim hakkında farklı bir bakış açımız vardır. Bu durumda kendi bakış açımızı empoze etmek yerine diğer kişinin ne hissettiği veya bildiği hakkında açık bir diyalog oluşturmak için en iyi durumları yaratmaya çalışmalıyız. Evren bu durumda sizden kendi bakış açınızı paylaşmak yerine her insanın elinden gelenin en iyisini yaptığına ve böylece kendi gerçeğine geldiğine saygı duymanızı ister. Her insanın anlayışı o anda ulaşabilecekleri en yüksek seviyedir. Çok yüksek bir anlayış düzeyinde olsalar da daha ileri gidemezler. Daha yükseğe çıkmaya hazır olana kadar bundan daha yükseğe çıkamazlar. Sizin ve herkesin kendi gerçekliğine sahip olduğunuza güvenin ve her insanın kendi ruh yolunda tam olarak bugün olması gerektiği yerde olduğuna saygı gösterin. Meditasyona başlamadan önce bugünün odaklayıcı düşüncesine bakalım. Kendimin ve başkalarının ruhsal gerçekliğine saygı gösteriyorum. Kendimin ve başkalarının ruhsal gerçekliğine saygı gösteriyorum.
Şimdi meditasyona hazırlanmaya başlayın. Rahat edeceğiniz bir pozisyon bulun ve gözlerinizi kapayın. Nefesinizin farkında olmaya başlayın. Yavaş ve derin nefesler alıp verin. Her nefeste daha derin bir şekilde rahatlamaya izin verin. Şimdi bugünün mantrasını nazikçe tekrarlayalım. Aim Namah. Aim Namah. Bu mantra gerçek doğam, sevgi ve neşedir anlamına geliyor. Sessizce tekrarlamaya başlayın. Her tekrarda mantranın bedeni, zihni ve ruhu beslemesine izin verin. Her tekrarda içsel bağlantınızın güçlendiğini hissedin. Düşünceler veya fiziksel hislerle dikkatiniz dağılırsa yeniden mantrayı tekrarlamaya dönün. Lütfen şimdi meditasyona devam edin. Meditasyon bittiğinde yumuşak bir zil sesi duyacaksınız. Aim Namah. Aim Namah.
Şimdi mantrayı tekrar etmeyi bırakabilirsiniz. Sessizce oturmaya devam edin. Yavaş ve derin nefesler alıp verin. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz. Güne devam ederken bugünün odaklayıcı düşüncesini tekrarlamayı sürdürün. Kendimin ve başkalarının ruhsal gerçekliğine saygı gösteriyorum. Kendimin ve başkalarının ruhsal gerçekliğine saygı gösteriyorum. Namaste.